Ya Gonca, ya bütün gün test çözüyorsun ya. Ya biraz başka bir şeylerle ilgilensen.
Doğru ya, ben bütün gün oturup test çözüyorum.
E yani bu kadar da olmaz.
Evet. Niye oturup test çözüyorum ki? Biraz da ayakta test çözeyim.
Hı?
Ne haber Selim?
Hayırdır erkencisin?
Ya uyku tutmadı, ben de kalktım geldim.
Senin kafan bir şey takılmış. Söyle bakalım niye?
Güney Amerika'ya.
O zaman hemen konu açılmışken ben size sabah sabah böyle birkaç tane soru sorayım da keyfiniz yerine gelsin. <laughs> Güney Amerika'daki en yakışıklı erkekler nerede yaşar? Nerede? Arjantin. <laughs> Peki en kepaze erkekler nerede yaşar? Nerede? Brezilya. <laughs> Peki böyle en zengin erkekler nerede yaşar? <laughs> Neresi? Paraguay. <laughs> Tamam, şimdi ben böyle sabah sabah keyfinizi yerine getirdikten sonra anlat bakalım ne senin derdin?
Ayşegül.
Dalga geçiyorsun.
Çok ciddiyim.
Yani Ayşegül'ün hayatta en çok istediği şey dünya imparatorunun karısı olmak mıymış? Öyle mi?
Öyleymiş.
Ay düğün hediyesi olarak da Güney Amerika kıtasını istiyor yani.
Evet.
Peki kim söyledi sana bunları?
Ya ben de ona takıldım zaten. Ailesinden biri söyledi ama kim söyledi bir türlü çıkartamıyorum.
Halalarından biri mi?
Olabilir.
Halaları değilse kim olabilir?
Buldum. Duman.
Duman?
<laughs> Ay espri yapıyorum ya. Ay olacak iş mi hiç kedi konuşur mu Allah Allah.
Doğru.
<laughs>
Ya tamam yaptım bir hata ama dersimi aldım. Affet artık Ayşegül, beni affet ya.
Eyvallah. Hem beni sevdiğim çocuktan sebepsiz yere ayır. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi affet beni de.
O zaman bana kendimi affettirmem için bir fırsat ver Ayşegül. Akşam Selim'i getir bir konuşayım. Senin hakkında ona öyle hikayeler anlatırım ki barışmak için ayağına kapanır. Bak eğer başaramazsam en kalın, en sivri örgü şişi benim kaderim olsun artık.
Buldum. Ferit eniştesi olabilir.
Ya bilmiyorum. Ya söylediği şeyler o kadar net aklımda ki ama bir türlü çıkartamıyorum.
Ay Tuğçe geliyor. Buna babası 400 dolara şey tutmuş, İngilizce hocası. Şimdi gelip onun havasını atacak kesin.
Aa Selim. Hello. <laughs> Hello. <laughs> Ay hemen 400 dolar olmayanlara açıklayayım. Hello demek İngilizce merhaba.
Ben dedim.
<laughs> Ay aman uf, bunların da fiyat etiketleri sinirimi bozmaya başladı. Ya böyle böyle sallanıyor. E ama adamlar da haklı, ne yapsınlar? Sıfırları sığdırabilmek için böyle kocaman yapmışlar etiketi. Ay babam Avustralya'ya gitmişti de oradan almış bunları. Ben de takayım dedim.
Yani Tuğçe'cim çok iyi yapmışsın, çok yakışmış falan ama... Bu yaz günü eldiven.
Ah Ceren'cim ah, benim kadar coğrafya bilgin olsaydı böyle konuşup kendini rezil etmezdin canım. Diyorum ki sana babam Avustralya'ya gitti, bunları da oradan aldı. Allah Allah, hangi yaz vakti ha? Orada hala kış mevsimi. Ayrıca orada bunları takıyorlar canım.
Üf, aman.
Üf, neyse ben gideyim artık. Hem şimdi Ayşegül gelir, eldivenlerimi görür. Sonra eldivenlerimin üstündeki fiyat etiketlerini görür. Başlar hesap yapmaya falan. Hesaplayınca da böyle 3 yılda harçlıklarını biriktirse bile bu eldivenleri satın alamayacağını anlar, morali bozulur. Malum bilirsiniz ben severim Ayşegül'ü. Üzülmesini istemem. <laughs> Hadi gidiyorum ben. Bye bye.
Bye.
Goodbye.
<laughs> Güle güle demek.
Goodbye.
Manyak ya.
Hello Berna.
Ama
Selam millet. <laughs> Aa, Selim, senin canın bir şey mi sıkkın?
Ayşegül'le ayrılmışlar.
Ne? <laughs> Ayrılmışlar mı? Ay canım. <laughs> Ay çok mutlu oldum. <laughs> Biz. Selim, siz şimdi Ayşegül'le ayrıldınız mı? <laughs> Ay üzülme Selim'cim. Birisi gider, birisi gelir. Hatta daha zengini, daha güzeli, daha iyisi, daha zekisi gelir. <laughs> Hatta belki de <laughs> geldi bile.
Tuğçe, fiyat etiketi ters dönmüş. Dikkat et ona, görünmüyor.
Aa, hayır olamaz. Ay, ay iyi ki söyledim Muratçım. Yoksa rezil oluyordum. <laughs> Nerede kalmıştık Selim'cim? Ha, şu da şöyle açıkta. <laughs>
Aa Gonca. Ne haber?
Ne haber kelimesi aslında ne haber kelime grubunun halk dilinde kısaltılmışı olup harf düşmesi neden... Ay Ayşegül pardon ya, kaptırmışım kendimi, tam da dil bilgisi testi çözüyordum.
Yok canım, önemli değil, alıştık zaten. Ya sana ne diyeceğim, Selim'i gördün mü?
Gördüm, kantinde oturuyor.
Ha, kim var yanında?
A. Ceren, B. Murat, C. Rüya, D. Tuğçe, E. Yukarıdakilerin hepsi.
Yine mi?
Bence de ayrıldığın iyi oldu Selim. Hem senin de artık bir level atlama vaktin gelmişti. <laughs> Değil mi? Kusura bakmayın arkadaşlar. Level İngilizce seviye demek oluyor. <laughs> Değil mi? Ama senin şansın hayatım benimle birlikte bir değil, sayemde birkaç level birden atlamak olacak. <laughs> Ayşegül'den sonra ben level. <laughs> Ama hayatım diyorum ki ilişkimizde acele etmeyelim.
İnanmıyorum ya, kıza bak yine yazılmaya başlamış.
Ama hayatım yani öyle hemen evlenemeyiz. Önce söz. Hı. Söz ver bana Selim, söz ver. Söz ver benimle evleneceğine, söz ver Ayşegül'ün yüzüne bile bakmayacağına, söz ver. Ya ne olur söz ver Selim, söz ver. Söz ver hadi.
Bu Tuğçe biz ayrıyken Selim'i bir dakika rahat bırakmaz.
Söz vermiyor musun? Ne olur söz ver hadi.
Hemen bir hayırlara vesile sihri yapalım.
Ya bir şey söylesene. Ya söz ver hadi Selim, söz ver.
Artık Selim Tuğçe ne derse hayır diyecek.
Ya söz ver diyorum sana Selim.
Hayır.
Hayır dediğine pişman olacaksın Selim.
Hadi millet derse.
Selim sen gelmiyor musun?
Hayır.
Saçmalama abi, yürü derse gidiyoruz hadi.
Arkadaşlar, aşk acısından ne yapacağını şaşırdım. Ne yapacağız?
Ne yapacağımız belli.
Evet.
Hadi.
Abi hadi yürü gidiyoruz derse.
Hadi yürü gidiyoruz.
Hayır.
Evet.
Hadi.
Hayır.
Hadi evet.
Hadi.
Hayır.
Ya alt tarafı ders Selim, yürü işte,
Hadi be ya.
Hayır.
Evet.
Allah Allah.
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır dedim.
Evet.
Ayşegül of! Bir kere de yapman gereken sihri doğru yapsan.
Yürü diyorum hadi. Hadi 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 hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.